Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün içerisinde fizikle alakalı YGS ve LYS'de karşınıza çıkabilecek soru tarzları, konunun anlatımından ziyade bir de bu soru tarzlarıyla ilgili düşmenin ihtimalinizin olduğu tuzaklar üzerinde duracağız. ÖSYM en çok hangi soru tarzlarını tercih ediyor, en fazla nerelere önem veriyor ve öğrencilerin en çok yanlış yaptığı bölümler üzerinde duracağız. Bugünkü ilk bölümümüz kaldırma kuvveti üzerinde olacak. Kaldırma kuvvetinin önce genel bir açıklamasını yapalım. Herhangi bir sıvının içerisine bir cismi bıraktığınız zaman cismin nerede durduğunun bir önemi yoktur. Cisme daima yukarıya doğru sıvı bir kaldırma kuvveti uygular. Ve bu kaldırma kuvvetinin bir formülü vardır. Kaldırma kuvvetinin formülü V batan çarpı D sıvı çarpı bir de yer çekimi ivmesi. Yani her nerede olursa olsun, ister aşağıda, ister ortada, ister yukarıda, cisim sıvı içerisine girdiyse mutlaka yukarıya doğru kaldırılır. Zaten bu sebeple denizlerin üzerinde bir cismi kaldırmak birazcık daha kolaydır. Bir de buna ek olarak eğer elimizdeki kap ağzına kadar sıvıyla doluysa cismi attığımız zaman buraya bir miktar sıvı taşıyacaktır. Taşan sıvının eğer hacmini soruyorsak o zaman bu hacmi bulmak için V taşan eşittir cismin içeriye ne kadar girdiğine bakacaksınız. Cismin sıvı içerisine girme miktarı kadar dışarıya hacimsel anlamda sıvı taşıyacak. Yani V batan. Peki ben bu sıvının hacmini değil de taşan sıvının ağırlığını bulmak istersem ne yaparım? Ağırlık kütle ile yer çekimi ivmesinin çarpımıdır. G eşittir M çarpı G. Ve biz madde ve özelliklerinden şunu biliyoruz. Bir maddenin kütlesini bulmak istiyorsan o maddenin hacmi ile öz kütlesini çarpacaksın. O zaman biz taşan sıvının ağırlığını bulmak istersek kütle yerine V çarpı D yazacak olursak V taşan yani V batan çarpı D sıvı, bir de sonuna yer çekimi ivmesini eklediğiniz zaman taşan sıvının ağırlığı ortaya çıkmış olur. Dikkat ederseniz eğer taşan sıvının ağırlığını yazarken hiç kaldırma kuvveti kelimesini kullanmadık. Fakat bulduğumuz formül kaldırma kuvvetiyle aynı. İşte bir iki tane istisnai soru dışında şunu bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Bir cisme uygulanan kaldırma kuvvetiyle o cismin taşırdığı sıvının ağırlıkları daima birbirlerine eşit olmak zorundadır. Bu bölümün genel açıklamasıdır diyebiliriz. Peki bunun yanı sıra özel durumlar var mıdır? Evet. Özel olarak bizim elimizdeki cisim yüzüyorsa o zaman Sadece yüzen cisimler için, sadece askıda kalan ve sadece batan cisimler için söyleyebileceğimiz bilgiler var. Birincisi, eğer bir cisim yüzüyorsa bunun tek bir sebebi vardır. Yoğunluğu sıvının yoğunluğundan daha azdır. Yani toplu iğne çok hafiftir. Fakat demirden yapıldığı için, sudan yoğunluğu çok büyük olduğu için attığımızda dibe çöker. Ama tahta, 100 kiloluk, 200 kiloluk tahta parçaları var. Çok ağır olmalarına rağmen suyun üzerinde yüzebiliyorlar. Kesinlikle yüzmenin sebebi ağırlık değildir arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. O zaman birinci özellik ortaya çıktı. Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçüktür. İkinci özelliğimizi yazarken şunu bileceksiniz. Kaldırma kuvveti sorularının neredeyse tamamında denge mutlaka kullanılmak zorundadır. Yani kaldırma kuvvetinin zayıf noktası dengedir arkadaşlar. Dengeyi uyguladığınız takdirde büyük bir ihtimalle soruyu doğru çözeceksinizdir. Aşağıya doğru cismin ağırlığına karşılık yukarıya doğru bu cisme etki eden bir kaldırma kuvveti vardır. Ve eğer sistem dengedeyse aşağıya doğru olan kuvvetlerin toplamı yukarıya doğru olan kuvvetlere eşit olmak zorunda. Yani yüzen cisimler için kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir diyebiliriz. Peki ne kadar sıvı taşırır yüzen bir cisim ağzına kadar doluysa? Yüzen bir cisim, ne demiştik az önce? Her zaman bir cisim kaldırma kuvveti kadar sıvı taşırırdı. Madem kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit, o zaman taşan sıvının ağırlığı da cismin kendi ağırlığı kadardır diyebiliriz. Yani kısacası cisme uygulanan kaldırma kuvvetine bakacaksınız ve taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvveti kadardır diyeceksiniz. Sadece yüzen cisimlerde söyleyeceğimiz durum bu. Peki eğer cismimiz askıda kalıyorsa, bazen askıda kalmayı yanlış anlıyorsunuz. Ortada kalmak olarak düşünüyorsunuz. Fakat durum düşündüğünüz gibi değil. Askıda kalmak demek cismi sen sıvının içerisinde nereye bırakırsan orada kalır. Sadece yüzeye çıkmaz ve dibe çökmez. Bu ikisi dışında bıraktığınız yerin birazcık aşağısı veya birazcık yukarıda olmasının çok önemi yoktur. Askıda kalan cisimlerin öz kütleleri sıvının öz kütlesine eşittir. Yani suyun içinde sudan yapılmış bir madde gibi düşünebilirsiniz. İkinci özelliğimiz yine dengedir. Cismin aşağıya doğru ağırlığına karşılık yukarıya doğru kaldırma kuvveti vardır ve bu sebeple de cisme etki eden kaldırma kuvveti cismin kendi ağırlığı kadardır diyebiliriz. Üçüncüsü az önce söylediğimiz gibidir. Kaldırma kuvvetini ne bulduysanız taşan sıvının ağırlığını da aynı şekilde ifade edebilirsiniz.
O halde yüzen bir cisimde, askıda kalan bir cisimde her zaman ağırlıkları kadar sıvı taşırırlar diyebiliriz. Tabii bunun bir iki tane istisnası var. O soru tarzlarını gösterebiliriz. Şimdi üçüncü özelliğimize gelince, eğer cismi attığımız zaman cisim batıyorsa, o zaman ilk özelliğimiz öz kütlesi sıvıdan daha büyük olduğu için bu cisim batıyordur. İkinci özelliğimiz kaldırma kuvveti ile alakalı. Yine dengeyi yazalım. Aşağıya doğru cismin ağırlığı var. Yukarıya doğru kaldırma kuvveti ama bunun yanı sıra bir de zemine değdiği için zeminin uyguladığı bir tepki kuvveti var. O zaman kaldırma kuvveti ile tepki kuvvetinin toplamı cismin ağırlığına eşittir. Bu da şu demek oluyor. Kaldırma kuvveti cismin ağırlığından azdır. Peki taşan sıvı için ne söyleyebiliriz? Taşan sıvı için aynen kaldırma kuvvetinde söylediğimiz gibi, madem kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçük, o zaman taşan sıvının ağırlığı da cismin ağırlığından küçüktür. Şimdi bunlar bizim söyleyebileceğimiz genel şeylerdir. Özel olarak ne söyleyebiliriz? Az önce söylediğim gibi sorularda her dara düştüğünüzde soruda problem yaşıyorsanız muhakkak dengeyi uygulayın. Denge aşağılar ve yukarıları birbirlerine eşitlemekle bulunur. Bu en kritik noktadır. Yani kaldırma kuvvetinin zayıf noktasıdır diyebiliriz. İkincisi, soruya nereden başlayacağınızı iyi bilmeniz lazım. Eğer sorunun içerisinde sizden istenmeyen bir şeyi söylerseniz o zaman soruyu yanlış yerden çözersiniz ve bu da sonuca ulaşmanızı engeller. Bir örnek veriyorum. Bir cisim battı. Bu cisim ne kadar sıvı taşırır dediğim zaman herkesin söylediği ilk cevap hocam kendi hacmi kadar. Tamam, doğru. Bir cisim batıyorsa tüm hacmi sıvı içerisine girdiği için hacmi kadar sıvı taşırır. Ama soruya bakmadan bunu söylemeyin. Belki size hacimlerle ilgili hiçbir şey vermemiştir ve hiçbir şey de sormuyordur. O zaman ağırlığıyla mı yoksa hacmiyle mi işlem yapacağınızı iyi belirlemeniz lazım. Önce soruya bakın ve soruda hacimlerle ilgili bir şeyler mi vermiş ve istiyor, yoksa ağırlıklarla alakalı bir şeyler mi istiyor? Buna bakarak yorum yapacaksınız. Hacimler diyorsa evet, batan bir cisim hacmi kadar sıvı taşırır diyebiliriz. Ama ağırlıkla ilgili bir şeyler söylemişse o zaman deriz ki batan bir cisim ağırlığından az sıvı taşırır. İkisi aynı şey değildir. Dikkatli olun ve bunu nereden yönlendireceğinize iyi karar verin. İkincisi, İki sıvının arasında kalan bir cisim. İşte az önce söylediğim bir cisim daima kaldırma kuvveti kadar sıvı taşır'a uymayan tek istisna budur arkadaşlar. Sıvıların arasında kalan bir cisim varsa o zaman bu cismin taşırdığı sıvı miktarı birazcık daha farklılık gösterecek. Bu cisim için dengeyi yazmak isterseniz bakın adam bölmelere ayırmış ki genellikle size bölmelere ayrılmış haliyle verecek. O halde hemen dengeyi kuralım. Aşağıya doğru cismin ağırlığı karşılığında yukarıya doğru birinci sıvıyla ikinci sıvının uyguladığı kaldırma kuvvetlerinin toplamı. Burada bir yanlış algı karşımıza geliyor. Üstteki sıvı aşağıya doğru bastırır zannediyorsunuz. Basınç ayrı bir olaydır, kuvvet farklı bir olaydır. Bir cisim sıvı içerisine girdiyse her zaman sıvı tarafından kaldırılır. Başka bir alternatifi yoktur. Onun için soruda sakın üstteki sıvıyla ilgili bir hata yapmayın. Cismin ağırlığı. Burada başka bir problem üzerinde duracağım. Bazen size sorunun içerisinde cismin ağırlığını soruyor. Bazen de cismin öz kütlesini soruyor. Eğer cismin ağırlığını soruyorsa o zaman ağırlığı açıp da V cisim çarpı D cisim çarpı G yazmanıza gerek yoktur. Bu da çok önemlidir. Çünkü kaldırma kuvvetinde yine çok yapılan hatalardan bir tanesidir. Adam sorunun içerisinde cismin ağırlığını istemiş. Bizimki açık halde yazmış. Hocam açtım bunu, cismin ağırlığı kayboldu diyor. Tabi kaybolur. Cismin eğer öz kütlesini veya hacmiyle ilgili bir şeyleri istiyorsa açık yazabilirsiniz. Hayır, sadece ağırlığını istiyorsa o zaman bunu hiç açmayacaksınız ve G cisim eşittir diyerek kaldırma kuvvetlerini açacaksınız. Kaldırma kuvvetini yazıyorum. Birinci sıvı V çarpı 4D çarpı G artı diğer sıvıya batan hacim 2V çarpı D çarpı G'dir. İşte cisme uygulanan kaldırma kuvvetlerinin toplamı 6V çarpı D çarpı G'dir. Bu da bize cismin ağırlığını verir. Diyelim ki biz cismin ağırlığını değil de öz kütlesini bulmak istiyorsak o zaman ben de bunu açarım. G cisim, bir cismin ağırlığı hacmi ile öz kütlesi bir de yer çekiminin çarpımıdır. O halde hacmi 3V, öz kütlesini arıyoruz çarpı G eşittir. Şunları toplayacak olursak 6V çarpı D çarpı G'dir. Sadeleştirmeleri yapalım. 3 ile de 6'yı sadeleştirirseniz cismin yoğunluğunun 2D olduğunu görmüş olursunuz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Az önce dedim ya size, sorunun içerisinde hacimleri mi kullanacaksınız yoksa kaldırma ağırlıktan mı gideceksiniz? İyi karar vermeniz gerekiyor. İşte her ikisine örnek teşkil edebilecek birer tane soru yazdım tahtaya. İlk sorumuzu soruyorum. Bunun ikisi birbirinden bağımsız sorulardı. Şöyle araya bir set çekelim. İlk sorumuzda bize şunu söylüyor. X cismi D öz kütleli sıvının içerisinde şu an askıda kalmış durumda. Yukarıdan musluktan 3D yoğunluklu bir sıvıyı akıtmaya ve karıştırmaya başlarsak, acaba X cismine etki eden kaldırma kuvveti nasıl değişir? Şimdi kaldırma kuvvetini bildiğim kadarıyla ya şuradan çözerim ya da kaldırma kuvvetiyle ilgili bir ağırlıktan ipucu yazmaya çalışırım. Şuna bir baksak. Sıvı aktıkça alt taraftaki sıvı daha da yoğunlaşacaktır. X cismi şu an askıda kalıyor. Yoğun bir sıvıda yavaş yavaş yüzmeye başlayacak. Bu da ne demektir? X cisminin batan hacmi küçülecek. Batan hacim azalacaktır. Ama bir taraftan da sıvının yoğunluğu artacak. Acaba aynı oranda mı? Bunu bilmediğimiz için kaldırma kuvvetini bu şekilde V batan çarpı D sıvıdan çözemeyiz. Başka nereden çözeriz? Hemen yazalım. Askıda kalan bir cisim için kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşitti. En azından bu cismin ağırlığının değişmediğini biliyorum. Peki cisim yüzmeye başlarsa, cisim yüzerse yüzen cisimlere de etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığı kadardır. O halde cismin ağırlığı değişmiyorsa bu cisim yüzmeye başladığında kaldırma kuvveti de değişmez. Bakın soruyu ağırlıklardan çözdüm. Bir de yan taraftakine bakalım. Yan taraftaki de bana diyor ki K ve L cisimleri bir iple birbirlerine bağlanmışlar ve ipteki gerilme kuvveti sıfırdan farklı. Bu ipi kesersem K ve L'ye uygulanan kaldırma kuvvetleri nasıl değişir? Şimdi K'ya uygulanan kaldırma kuvveti için aşağı doğru cismin ağırlığı, Bir de aşağıya doğru ipteki gerilme kuvveti. Karşılığında yukarıya doğru kaldırma kuvveti var. İpi koparttığımız zaman ipteki gerilme kuvveti ortadan kalkar ve kaldırma kuvveti bu sebeple de azalmış olur diyebilirsiniz. Veya diğer yöntemle çözelim. Kaldırma kuvveti K cismi için V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Sıvının yoğunluğu değişmiyor. Yer çekimi değişmiyor ama ipin kopmasıyla birlikte K cismi yukarı çıktığı için batan hacim azalıyor ve kaldırma kuvveti bu sebeple azalır. L cismi için söyleyelim. L cismi için dengeyi yazacak olsam aşağıya doğru L cisminin ağırlığı, karşılığında yukarıya doğru ip gerilmesi ve kaldırma kuvveti. Buradan yazdım. İpi koparttığımda bu cisim dibe çökecek. Bu sefer ip gerilmesi olmayacak ama zeminin uyguladığı tepki kuvveti olacak. Tepki kuvveti ip gerilmesi kadar mı bilmiyorum. O zaman bu soruyu buradan yorumlayamam. En iyisi V batan çarpı D sıvı. Hemen L cismi için yazıyorum. Batan hacim çarpı D sıvı çarpı G. İp koptuğu zaman sıvının yoğunluğu değişmedi. Yer çekimi değişmedi. Cismin eskiden de tüm hacmi batıyordu. Şimdi de tüm hacmi batıyor. O halde değişen hiçbir şey olmadığına göre L'ye etki eden kaldırma kuvveti de değişmez. Bugünlük bu kadar yeter.